Kocayayla kampımıza başlıyoruz.
Aynen. Bu bir son değil, başlangıç. <laughs>
Başlangıç. Lan nasıl tersten başladık buna <laughs> ya? Ya Rabbi ya Resulallah. Senin ben. Şey diyor ya, senin araç zor geçerdi diyor yani. Öyle kötü yollara gitmiş.
Sen nereden geldin abi şimdi?
İnanamaz.
Bir de köylüler mi seni biraz yanılttı herhalde değil mi? Yanlış yollar.
Köylü beni kandırdı.
<laughs> Köylü milletin efendisidir diyorlar bir de. <laughs>
Duman geldi oradan.
Buraya kadar var ya.
Dağılmış abi adam.
Buraya kadar var ya o yol katlana katlana bozula bozula misli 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 yani.
Hep daha çok bozuluyor değil mi? Bir kere öyle bana şeyde oldu.
Acaba?
Ayder'den yukarıda bir yayla var, böyle çıkıyorsun oraya. Çıktım her neyse geziyorum falan ama yani teker izi yok, bilmem ne yok. Böyle var ya yani seni kesseler kimse bulamaz öyle bir yer. Sonra aşağı doğru iniyorum. Abi o ıssızlıkta iki tane kadın yukarı doğru yürüyor. El salladılar bana. Korktum. Ulan dedim bunlar beni kesecek mi <laughs> burada diye. Durmadım abi. Hiç şey yapmadım yani.
Ama gerçekten de sakat.
Çamlıhemşin'de Pokut Yaylası'na gittim. Şimdi o yolları düzeltmişler. Şimdi çok biliniyor da 15 yıl önce kimse bilmiyordu orayı. Pokut Yaylası'na dedim ki giderim. Daha tırmanmaya başlamadan Çamlıhemşin'de o Fırtına Vadisi'nin kenarında bir taksi durağı vardı. Sordum nerede bu şey işte Pokut, nasıl giderim? Baktı böyle, bu arada bende Seat Ibiza var. Tamam mı? Sene 2012, 2011, 10 da olabilir.
Seat Ibiza var. Baktı arabaya, bak dedi sakın dedi bu arabayla yollara girme dedi bana. Gidemezsin, kalırsın dedi. Orada da kimse seni bulamaz dedi. Lan genciz de tabii, 15 yaş daha genciz. Ben dedim giderim. Abi yola biz bir çıktık. 3,5 saat tırmandım. Nesimiye sordular ki o yar ile hoş musun? Nesimiye sordular ki o yar ile hoş musun? Hoş olayım olmayayım, o yar benim kime ne? Of Haydar Haydar, o yar benim, o yar benim, o yar benim, kime ne?
Bak bak bak, sertleşmeye başladı.
Şey gelmeyince orkestra.
Sertleşmeye başladı.
Onca diyarı gezdim gözlerin için, neden küstün bana el sözü için?
Onca diyar gezdim gözlerin için, neden küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızılasın için. Uyan sunam uyan uyan derin uykudan.
Öğreneyim ben.
Çok güzel türkü.
Evet. Uyan sunam.
Uyan uyan derin uykudan. Çekti, ha şöyle. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan uyan derin uykudan. Vay be, acayip türkü.
Senin yemek kömür olacak.
Şş, yok yok, baktım ona. Ya o hani sonra anlatacağım sana.
Oğlum pişmiyor galiba bak.
Az ya, çok yavaş pişiyor. Tam senin dediğin gibi. <laughs> Bir şey söyle.
Oğlum biraz hızlandır. <laughs>
Hastane bu taraftaymış ama.
Yok canım.
<laughs>
Zaten senin arabayla götürürüm ben sizi. O zaman hiç uça uça gideriz ya.
Anahtarı bulursan, bu anahtarı bulana kadar biz o nalları dikeriz yani.
Sıkıntı değil. Hadi.
Hadi. Hadi senin besmelen kuvvetlidir sen çek.
Allah Allah.
Allah.
Ne oluyor orada?
Şefimiz yine döktürüyor.
Şefim, yalnız bak şeyi ayarı bol tut ha, öyle ben iki kişi yerim yani.
Şekeri içinde kaldı bunun yarısının.
Nerede?
Sıyır istersen kepçeyle.
Üstad, sayımızı biliyorsun değil mi?
Yeter yeter zaten şey yengenin biri yaptı.
Oğlum ölçüyü fazlalaştırdık işte, daha 1,5'tan yaptık.
Ben bilmem abi. Bir buçuğunu üç buçuğunu bilmiyorum abi.
Ya tamam, ben hallettim. Ayı gelmezse helva yemeye <laughs> hepimize yeter. <laughs> Bombayı patlattı.
Oh, eline sağlık efendim.
Bu kokuya var ya, bu kokuya. Ayıların hepsi gelir buraya, ben sana söyleyeyim.
Abi akşam hava kararmaya başladı. Bir ayı muhabbeti döndü, çadırdan korktum ben.
<laughs> Sanki sen arkanı sağlam aldın.
Fedai şey diyorum ki şimdi Erman'ın çadırda soba yok, tamam mı? Bu arada bak o da enteresan, biliyorsun geçen şeyde Denizli köyüne gittik, sobalı çadırla geldi, buraya sobası gelmiş, her neyse.
He.
Ya ben
Şimdi
Erman abi
özellikle uyku
Volkan
değişik ya.
tulumunu deneyeyim, kampeti deneyeyim diye.
ayı muhabbeti olunca Volkan benim yanıma geldi. Şimdi Erman da diyor ki
Ya öyle ayı gelecek, böyle gelecek, resmini gördük bilmem ne. Dedim ulan ben buraya geliyorum.
bende diyor sobalı çadır yok, ben burada donacağım öleceğim. Diyorum ki Volkan'ın çadıra git. Volkan yatmıyor orada ben. <laughs>
Dedim soba parçayı var.
Adamlar tuzak kuruyor bana ya.
Ay.
Dedim hani sen korkmuyorum diyorsan dedim soba var oğlum bak geç.
Ama Volkan da maşallah ya tam intihar komandosu, öyle bir yere tam ay yuvasına gitti çadıra kurdu yani.
Aynen ya, o görünmez bile yani, ayı çarpsa ancak görünür onu herhalde.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Aa burada bir şey varmış filan tarzında.
Tabii tabii.
O yüzden bu akşam çok tekin olmayabilir orası.
Bu sabah kahvaltıda onların yanına gittim, şu afatçıların.
Hmm,
Çektikleri resmi gösterdiler bana, o ayı resmini çekmişler bayağı bir zoom yaparak.
evet.
Zayıf bir ayıydı ama.
Bizim uykudan yeni uyandıysa.
He?
Uykudan yeni uyandıysa.
Vallahi
Tabii orada zayıf düşmüş değil mi normal?
<laughs> Tabii tabii.
Aç şu anda demektir yani.
Aç.
psikolojisi normal gözükmüyordu.
Hmm.
<laughs>
Yani her an her şey beklenir mi?
Abi olabilir. Böyle bir değişik bir ayıydı yani. Onca diyar gezdim gözlerim için. Neden küstün bana el sözü için?
Tamam gel görelim hadi.
Nüfus çok fazla.
O su kireçli diyordu Turan Bey.
Yeter yeter.
Oo,
Şimdi.
Getir abi.
oo.
Ben götürüyorum artık çıkaracağım.
Efendim?
Bu arada kuzu kokoreç abi. Sen üzerinde yazana bakma, kokoreç bu.
Aa, leylek gelmiş. Evet.
Afiyet olsun yenge istemiş. Olmuş mu?
Gel git gel gel gitme gel.
Bak böyle olmuş.
10 numara mı?
Çok güzel.
Kalacak.
At, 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 at. At, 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 at. Çok güzel olmuş ya.
Afiyet olsun.
Lan şu internet çeken yere gidip hepimiz,
Bir poz vermemiz lazım aslında.
yok yok, hepimiz böyle Big Boss'lara bir mesaj atıp yarın işe mi gitmesek, ne yapsak ya?
<laughs>
Arabayla gidiyor mu oraya?
Şeyle pikapla gidilir. Yok yok.
Arabayla gidiyor.
Sağdan arabayla gidilir.
Benzer şey oldu bize. Ha, biz biraz değişik, hani farklı bir varyetesini anlatacağım da. Sultanpınar Yaylası'na gittik. Bir arkadaşım var Ali diye dostum. Çok 25 küsur yıllık dostum. Gittik, kalacağız, kaldık falan, her neyse yatıyoruz. O ayrıntıları geçiyorum. Ya uyuyorum, bir ses geliyor bana. Allah, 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 Allah diye. Bizim arkadaş da böyle sever böyle şeyleri. Gözümü açtım. Ali diyorum, ses yok. Baktım çadırda yok. Ali diyorum, ses yok. Ali diyorum, ses yok. Baktım yine ses yok abi. Çıktım çadırdan dışarı bir hışımla. Abi böyle bir yerdeyiz. Bu arada yine böyle hiç kimsenin olmadığı bir yerdeyiz. Böyle bir 100-150 kişilik bir grup zikre gelmiş oraya.
Bardak.
Onun da mevzusu şeymiş.
Portakal suyu.
Onların bir tane büyükleri çok eskiden, şimdi vefat etmiş. Oraya her sene o gün gelip şey yaparmış, zikir çekermiş. O da onları anmak için gelen bir grup.
Ya şimdi oradalar çoluk çocuk, kadın falan herkes orada böyle o hani o birliktelik, hani o birlikte bir amacla koşturma durumu çok da hoşuma gitti. Ya ulan bunlara ben ne yapabilirim, ne edebilirim? Abi 150 kişiyi kahvaltıya çağırdım. Ne var elimde? İki tane yumurta. Şey yani onlar büyük ihtimalle içinden bana gülmüştür. Hani Allah razı olsun bu arada yani şey dediler ama hani ne yapabilirim, ne edebilirim? Çoğu belki şey düşünüyor insan. Acaba bunların içinde aç biri var mıdır? Hani 150 kişi zaten gelmez. Ama bir kişi der ki yani abi eşlik edeyim sana der. Belki açtır, yoktur. Olabiliyor yani. Biz de aç kaldık abi. Ben mesela bir gün şeyden İstanbul'a geleceğim. Ha İstanbul'a şeye gittik. Nereye gittik ya? Balıkesir'e gittik arkadaşlarla. Tabii o zaman lise zamanları. İşte üçümüzde para var, beşimizde para yok falan. Tabii biz o parayı bitirdik. Yemek yemeye para yok. Bir tek bilet paramız kaldı. İstanbul'a dönmeye de para yok. Abi çöp çektik. Kısa çöpü ben çektim. İstanbul'a biri gidecek. Para bulup para olacak yani. Kısa çöpü ben çektim. Abi o şeye otobüse bindim. Yanımda da bir tane dayı var. Abi sürekli yanında bir şey getirmiş yiyor ve hiç ikram etmiyor bana. Ölüyorum açlıktan, tamam mı? Ölüyorum yani. Bekledim, bekledim, bekledim. Bir hırsızlık anısı anlatıyorum size. Abi o vapura binince, vapurla geçiyordu. Vapura binince herkes iniyor arabadan ya böyle bilmem ne. Abi gittim o yukarıdan bir tane kek aldım. O yediğim keki, hani olur ya dağıttıkları kek yani. O yediğim keki hayatım boyunca unutamam yani. O yüzden biriyle bir yere giderken o hep açlığım aklıma gelir yani böyle. Hani ulan acaba karnı tok mu aç mı falan diye.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Ya benim hiç toparlanasım yok. Ben çok dağıldım burada ya.
Ben de acayip var ya, toparladım toparladım.
<laughs>
Aynı. İçeriye baksana, çingene sergisi.
Yani sırf eşyalar değil, burada ruhum da buranın her bir köşesinde açma fişne yapıyor yani, öyle söyleyeyim.
Resmen çingene sergisi.
Tabii. Ruhumuz sarışın çıktı abi. Var bir şey söyleyeyim mi? Bize var ya biraz yüz verseler biz öyle var ya hiç böyle her şeyi bırakır geliriz buralarda yaşarız yani.
Ben yaşarım bak.
<laughs> Evet.
Harbi yaşarım.
Evet.